Şimdi toprak seçimine geçelim. Evet arkadaşlar, bu toprağı ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti. İçerisindeki malzemeleri şöyle size göstereyim. Kokopit ağırlıklı. İçerisinde torf yok arkadaşlar. Yani elenmiş torf diyor açıklamasında ama paketin üzerinde de torftan bahsetmiyor. Bahsettiği şey internette bu markada paketin diğer açıklamalarında orada sadece kokopit olduğunu yazıyor. Şöyle daha iyi görürsünüz herhalde. Sukulent ve kaktüs toprağı diyor. Belki içerisinde elenmiş torf da vardır ama ben ekstradan İthal bir torf var arkadaşlar. Onu da şimdi ekranda göreceksiniz. Klasman marka Potgrant. Potgrant şu gördüğünüz siyah olan sade bir şekildeydi. Ben içerisine lav kumu, perlit, ponza, lav kırıkları, vermikülit, zeolit gibi malzemeleri koydum. Karıştırdım. Fitonyalardaki videomu izlediyseniz Fitonya'daki artan toprak bu arkadaşlar. Bu toprağı gerçekten çok beğendim. Çok kaliteli. Alman markası zaten. Klasman markayı beğendim. Klasman markada TS1 var. Sanırım o da ince torf diyor yapı olarak. Onu tercih etmedim. Biraz böyle irili olmasını istedim. Bu kaktüs sukulent toprağı bana çok böyle kokopit ağırlıklı geldiği için biraz içerisine de torf kullanmak istedim. O torfu da Klasman tercih ettim. Videoyu çekmeden önce ben buradan biraz içerisine karıştırdım. Şöyle bir tane daha karıştırayım. Şimdi karıştırdıktan sonra toprağın yapısını size göstereceğim. İyice harmanlıyorum. Bu Vera marka MF Botanik diyor ya. Bunun içerisindeki lav kırıkları irili ufaklı arkadaşlar. Yani çok iri lav kırığı da var. Çok ufak lav kırığı da var. Çok iri olanları isterseniz saksınız küçükse yani içinden çıkarttığınız zaman şöyle diplerine atabilirsiniz çok iri olanları veya bir kenara ayırıp bir başka saksının toprak karışımında veya dibinde kullanabilirsiniz yine. Biraz böyle böyle kendiniz yolları bulacaksınız. Toprağı sıktık, açtık, dağılıyor. Şimdi bu toprak nemli arkadaşlar. Nemli olduğu için tutuyor ama normalde bu toprak tutmayacak. Bakın hemen dağılıyor. Evet, nemi uçtukça kum gibi dağılıyor. Görüyor musunuz? Şimdi sukulentlerimizi yeni yerlerine yerleştirelim. Ondan sonra da konumlandırmalarını bahsedelim. Ben biraz daha ekonomik olsun diye bu köpükler var ya, strafor parçaları. Onlardan atıyorum dibine. İrili ufaklı.
Saksımın boyutuna göre tanelerini ufaltıyorum veya büyük olarak koyuyorum. Şimdi bunun içerisine bu toprağı iyice karıştırıyorum ve koydum. Şöyle biraz bastırmamız lazım çünkü zaten toprak çökecek suyu yediği zaman. Pek bir boşluk kalmasın. O boşlukları sıkılaştıralım. Böyle büyük gördüklerinizi çıkarabilirsiniz. Ola ki diyelim çöktü toprak. O zaman sulamayı tek taraflı yapıyor da olabilirsiniz. Sulamanızı etraflıca yapmanız lazım. Biraz sonra zaten nasıl sulamanız gerektiğini göstereceğim. Şunu şöyle bir kenara alayım. Şimdi şurada ben böyle çay kaşıklarını falan bayılıyorum. Kullanıyorum. Çok rahat oluyor. Şöyle içeri tarafı açacağım arkadaşlar. Ben toprak karışımlarımda solucan gübresini içerisine koymaktansa bitkinin köklerinin olduğu kısma koymak istiyorum. Burada da solucan gübresi var. Her yerde toprak oluyor. Tabii bu işle uğraşıyorsanız bundan kaçarınız yok. Bu da solucan gübresi arkadaşlar. Ecosol Farm marka. Onu da ekranda şimdi görürsünüz. Ben çok memnunum. Çok az bir şekilde toprağın etrafını kaplayacak kadar döküyoruz ve gübreleme gerçekleşiyor. Bu toprağın içerisinde akıllı gübre yok, yavaş salınımlı veya işte yanmış hayvan gübresi vesaire herhangi bir şey yok. Olmadığı için solucan gübresini tercih ediyorum. Solucan gübresi gerçekten çok faydalı. Şöyle bir yerleştireyim. Gerçekten çok faydalı. Kök gelişimine acayip destek oluyor. Ben bunu zamanla gözlemledim. Köklere hiçbir şekilde yakma, zarar verme gibi bir durumu yok arkadaşlar. Solucan gübresinin öyle bir yakıcı özelliği yok. Bu arada bu da odun kömürü parçası. Bu da güzel, çok faydalı. Toprak karışımında odun kömürü. Hatta bazıları odunu yakıyor, külünü toprak karışımına yapıyor. Ben mantıklı buldum. Aynı zamanda topraktaki bakterileri de bence absorbe eder. Evet, umarım yeni yerinde mutlu olursun.
Şöyle dikimini gerçekleştirdim. Tabii biraz oynuyor yani, normal. Ama kökleri sarıldığı zaman toprakla bütünleşecektir. Sen burada dur bakalım. Bunun dibine de arkadaşlar taş koymayı tercih ederim. Çünkü zaten alanı dar. Straforla iyice daraltmış olurum. O yüzden şu taşlardan içerisine yerleştirebilirim. Keyifli iş ya bu iş. Valla. Al onu oradan oraya, buradan buraya uydur. Bir bakmışsın mis gibi bir şey çıkmış ortaya. Bu arada merak ettiklerinizi yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Herkese yetişip cevap vermeye çalışırım. Hiç problem değil. Memnun olurum, mutlu olurum. Evet, bir sıra dizdim taşımı. Şunlar kokopit arkadaşlar. Hindistan cevizinin dışındaki kabuğu. Lif lif olan kabuk. Mesela şunlar büyük. Fazla buraya gerek yok. Şöyle toprağa sıkıştırıyorum. Yanlardan da vuruyorum, oturtuyorum. Bu yavrulayarak genişliyor. O yüzden bunu buraya konumlandırmak istiyorum. Tabii önce gübrelemesini yapacağım. Böyle açtım dibine kadar. Çok az şu etraftaki toprağa gübrelendiğini gördükten sonra yeterli olacak. Aynı zamanda bu gübreleme işinde birinci yöntem bu. İkinci yöntem toprağın, ikinci yöntem saksının, mesela diyelim ki siz komple saksıyı değiştirmeyeceksiniz. Var olan bir toprağı gübrelemek istiyorsunuz. Solucan gübresi için bahsediyorum. Diyelim ki bu saksıyı gübrelemek istiyorum. Üzerinden bir parmak kadar toprağı sıyırıyorum, bir kenara alıyorum. Toprağın üzerini tamamen solucan gübresiyle kapatıyorum. Ondan sonra da üstüne kenara ayırdığım toprağı kapatıyorum. Yani tost gibi arada solucan gübresini araya yerleştirmiş oluyorum. O zaman gübrelemesi gerçekleşiyor.
Şöyle biraz vurdukça yerine oturacaktır. Bakalım kenarlarda durumlar nasıl? Kökler dışarıda kalmasın arkadaşlar. Evet, bu şekilde ona geniş bir alan sundum ve yavrularını rahatlıkla büyütebilecek. Şimdi bunlara geçelim. Bu krasula türünde arkadaşlar, buna dikelim. Birkaç tane daha strafor parçası şu kenarlarına dolduralım. Ben böyle üretim saksılarının altına saksı altlığı olarak kavanoz kapakları yerleştiriyorum arkadaşlar. Mesela şunun gibi. Şöyle kavanoz kapakları yerleştiriyorum. Daha ufak bir kavanoz kapağınız varsa onu da koyabilirsiniz. Çünkü altına illaki toprağın tozu geçiyor ve kirletiyor buraları. Şöyle toprağımı iyice sıkıladım, baskıladım. Oturttum. Şimdi aynı işlemi yapacağım. Yine gübreleyeceğim. Şu şekilde her tarafa gelecek şekilde. Çok az koysanız yeterli zaten. Şuradan da iyice içeriye oturtayım. Bu böyle yayılarak büyüdüğü için çok fazla derin bir saksıya da almak istemedim. Zaten artık saksı kalmadı ya. Çerezlikleri deldim yani. Hatta bu ne biliyor musunuz? <laughs> Neutrogena'nın krem kutusu. Bunu da bu şekilde kullanmayı düşünüyorum. Altına tabaklı halde. Lehim makinesi var. Onlarla rahatlıkla delebiliyorum. Sizin de böyle varsa siz de delip o şekilde kullanabilirsiniz. Köklerin kenarlarından hafif baskılar yapıyorum. Birazcık daha toprağa ihtiyacı var, hissediyorum.
Bunu da bu şekilde yeni yerine konumlandıracağım. Şöyle dursun. Evet, şimdi bunu da bu boydaki bir saksıya almak istiyorum. Şu etraf çapının bir parmak genişliğinde olsun arkadaşlar. Seçtiğiniz saksı kendisinin etrafından bir parmak genişliğinde yer kalsın arkadaşlar. Kökler de zaten çok fazla değecek gibi değil dibe. O yüzden bunu da iyice burayı doldurana kadar durabilir. Yalnız bu saksılarda şöyle bir şey var. Küp saksı diye geçiyor. Bu saksıları tamamen ağzını kapatıp o şekilde kullanmayın arkadaşlar. İçerisinde su kalıyor. O kalan su da nem yapıyor. Nemle birlikte de kök çürümelerine yol açıyor. Aynı zamanda mantar oluyor. O yüzden ben bunları aldığımda işte bilmiyordum. İlk başta yeni başladığımdan bunları düşünemedim. Şu şekilde küplerin ağızlarını yarım açık bırakıyorum. Aynı zamanda da lehim makinasıyla tekrar delikler açtım. Bunun dibine yine minik taşlardan birkaç tane koyabilirim. Yani çok minik değil ama artık birkaç tane taş koyalım yani. Çünkü olur ya, insanlık hali, dibinde su kalır. Fark etmem. Yani çünkü şöyle koysanız bile mesafe yakın yani. Altındaki suyu kökler çekebilir içine. Bu saksılardan çoğu insan almıştır. Yani görüntüsü güzel diye ama maalesef katil saksılar. Gerçekten bitkinin katili yani. Görüntü süper ama işlev sıfır. Ne yapacağız? Geride çöpe atacak değiliz. İlla ki kullanacağız. O yüzden ben de böyle bir çözüm ürettim. Şu kaşığı kullanayım. Şu şekilde gene yerleştirdim. Sıkıştırdım. Yine gübrelemesini yapacağım. Biraz işte toprak nemli demiştim ya en başta. Görüyorsunuz hemen nasıl şekil alıyor. Gerçekten nemli yani. Evet, gübrelemesi de tamam. Gel bakalım şirin şey. Köklerini şöyle içeriye doğru fazla hırpalamadan koyuyorum. Bu da buna çok yakıştı ya maşallah. Siyah renk. Bunu biraz fazla dolduracağım, abartacağım. Sebebi de bu saksıları biliyorum. Sulayınca çok çöküyor. Tabii şu kenarlarından. Şimdi onları temizleyeceğim. Bu kadar da değil. <laughs> Şu şekilde bunu hallettim. Şimdi birazcık şöyle evet yerleştirdim. Tamamdır artık. Çünkü bu saksılarda toprak çok fazla böyle kayboluyor. O yüzden toprak eklemesi hep yapıyorum yani. Oh şükür. Tamamdır. Ay çok tatlı oldu. Çok güzel oldu. Güle güle büyü bakalım. Evet şimdi bu güzellik kaldı ya. Bunu da hemen kendi yerine yerleştirelim. Bunu da şöyle beyaza dikmek istedim. Zaten sığ saksılar istiyor biliyorsunuz. Bunun da tamamen dolup böyle akıp taşmasını istiyorum. Zaten başka koyacak yerim bile kalmadı. Bu daha ufak olur. Şu daha geniş. Zaten altında kök yerine fazla gerek yok. Bunu başka bir şey için kullanırım. Hemen dibine yine taşlardan döşüyoruz arkadaşlar. Strafor parçalarını buna koymak istemiyorum. Dediğim gibi biraz yüksek ve kalın gelecek. Evet, hemen hemen her tarafına taşlar geldi. Şimdi koyalım ve sukulentimizi yerleştirelim. Yakut kolyesi olsun, tesbih sukulent olsun, bu tarz sivri formdaki sarmaşık sukulent olsun. Bunların hepsi arkadaşlar yarı gölgeli, sabah güneşi alan yerleri seviyor. Kesinlikle bunları direkt güneşe koymamanız lazım. Direkt güneşe koyarsanız yanar. Yaprakları yeşil değil, böyle yani turuncu gibi de değil. Böyle bir acayip bir soluk bir renk alıyor. Yanıyor yani. O yüzden bunları yarı gölgeli bir yere almanız lazım. Özellikle sabah güneşini alırsa eğer yaprakları o kadar güzel oluyor ki tomurcukları top top olur. Ve çok böyle kendine gelip serpilir. Şimdi buraya bir kök. Şöyle bir görüntüsüne bakalım. Nasıl koymamız gerekiyor? Şöyle bir bakalım. Şunu da şuraya dikersem 3 yere gübreleme yapacağım. Bunu şöyle yapacağım. Bu kadar yeterlidir.
Şöyle yeni yerine yerleştirelim bakalım. Bunu da şu şekilde yapalım. Aynı yöne doğru baksın. Sonra yönleri güneşe doğru dönüyor arkadaşlar. Yamuluyorlar. Güneşe doğru eğilim gösteriyor. Bütün çiçekler yani. Evet, buraya olur. Bütün çiçekler eğilim gösteriyor. O yüzden yavaş yavaş gördüğünüz türleri, gördüğünüz çiçeklerinizi yönlerini değiştirerek onların daha formlarının daha estetik görünmesine yardımcı olabilirsiniz. Evet. Bunu da tam ortaya alacağım. Ve şöyle hafif bir gübreleme. Zaten suyu yedikçe bu gübre, buralardaki gübreleri sağdan soldan bence hepsi alır. Öyle tahmin ediyorum. Yavaş salınımlı olduğu için. Çünkü küçük bir saksı ya. Her taraf nasiplenir diye düşünüyorum. Toprağa çok fazla solucan gübresini karıştırıp da nem oranını arttırmak istemiyorum. Çünkü bu da bir böyle bir madde yani hani. Toprağın nem tutma özelliği zaten var. Su tutma özelliği var. Aynı zamanda Antalya'dayım. Benim havamda zaten bir sürü nem var. Üstüne bir de suluyorum. Aynı zamanda o şekilde de sulamayla da nem oluyor. Yani nem üstüne nem biniyor. Bu da hastalıklara davetiye çıkaracağı için toprağın içerisine karıştırmayı düşünmüyorum. Daha öncesindeki bütün karışımlarımda toprağın içerisine nasıl perlit, ponza karıştırıyorsak aynı o şekilde harmanlıyordum. Ama vazgeçtim, o işi yapmıyorum yani. Çünkü sineklenmelere davetiye çıkarıyor. Hani bunu sadece solucan gübresi sineklenme yapıyor diye değil, İçerisindeki materyaller fazla birleşip ağırlaştığı zaman nem tutma özelliği arttığından dolayı yani bu şekilde söylüyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Yoksa solucan gübresi sinek yapıyor diye bir şey söylemiyorum. Onun da altını çizmek isterim. Evet, yeni yerlerine yerleştirdik. Şimdi arkadaşlar bunlar yerlerine yerleştiler. Yarın suluyorum bunları. Çünkü yaz gününe artık girdik. Normalde eğer kış gününde olsaydı bir hafta sonra sulayacaktım. Ya da 5 gün sonra, işte durumuna göre. Ama bunları yarın sulayacağım. Burası gündüz vakti tamamen ışık görüyor. O yüzden suya ihtiyaçları olacaktır.